Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hilli Climber iki oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunu çok hangi yılda başladım şey e, saymıyorum. Heh, yedi buçuk yıldır yıl önce başladım ee, arkadaşlar. Ben canlı yayın videosu çekmek istiyorum ama canlı yayın videosu çekemiyorum maalesef. Abim gelirse hmm, halledip yapabiliriz. Allah'ın izniyle canlı ilk canlı yayın videomu çekebilirim. Aa, güzel takla. Arabanın arkasından. Evet. Ve vardık. Hadi. Ha. En güçlü ve en hızlı bizim arabamız arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Çekimi güzel, adamlarına güzel değil. Oyunu yıkın ya. Zürafa. Biz gelince hemen ayağa kalktı. Evet, yendik. Hadi başlayalım. Hı. Artı sahil arabası beni yenecek gibi duruyor. Kanadalı. Beni yenecek gibi duruyor. Ama kaybetmeyeceğim elimden geleni. Neyse ikinci olduk. Olsun bir şey olmaz. En sonunda belki kazanacağım. Hadi. Hiç kimseye yenilmeyeceğim. İbo yenilmez, İsrail ezilmez. Hadi. Ha, yine ikinciyiz ama kazanacağımız eminim. Hadi. O. Ha, arkamızda bıraktık. Ama her an yetişebilir. Hızlı olmamız lazım. Oyalanmayalım. Uç. Aha. Uçtu ne güzel. Heh, tamam. Uh. Aa, birinci olduk. Harika. Evet. Hadi başlayalım. Herkesi ezeceğiz. Biz kimse ezemeyiz. En güçlü biziz. Hadi arkadaşlar ben sizlerle soru cevap vereceğiz. Hem sohbet edeceğiz hem de şey yapacağız.
Ve adım Miray, Miray. on dört yaşındayım. Ordu'da yaşıyorum. Ama sadece şehrimi söyleyebilirim. Geri adresimi ve ilçemi söyleyemem. Hadi. Tamam. Olsun, bir şey olmaz. En sevdiğim yemekler: mercimek çorbası, tavuk döner, patatesli ızgaralı tavuk. Tavuk kelimesi iyidir. Ben tavuğu severim de. Hmm. En sevmediğim ülke İsrail iki. Bu iki ülkeyi sevmiyorum. Peki Filistin'e Türkiye'ye saldırıyor. Bir, diğeri de Doğu Türkistan geri Türkiye'ye saldırıyor. Aa, base'im bitti. Ulan <laughs> varamadık ya. Çok uzaklar. Hadi. Hadi. Allah'ım. Ah. Ulan az daha kapıyı vuruyorduk. Naneyi de yiyorduk. Sonuncu olacaktım az daha. Kapıyı vursaydım. Heh, oğlum. Dangalak. Geçemiyorsun da. Süper arabasını seçseydim. Kolay geçerdim orada. Hmm. Hadi. Evet. Evet geçtim. Hepinizden önce geçtim. Ulan. Olsun ya. Yine de ikinci olduk. Evet.
Haftanın önemli haberi.
Reklamlar. Lan yeter, ne reklamı ya. Bir kere de reklam getirmeyin. Getirmeyin. Evet. Hadi. Çekebiliriz. Ulan. Abim gelirse canlı yayın videosu çekebilirim. Yani şu canlı yayın videosunu halledersem canlı yayın çekebilirim. Hı. Hadi. Evet. Kazandık. Adamları çok kolay yeniyoruz. Ya bu adamlar hemen kolay yeniliyor ya. İsveç. İsveç'i yeneceğim. İsveç'i de sevmiyordum. Bir de Hollanda'yı da sevmiyordum arkadaşlar. İsveç terör, teröristlere destekledi. Terör örgütüne. Hollanda ise Türkiye Avrupa, Avrupa Ligi'nde bir de futbol maçında bizi yendi.
Türkiye'de hiçbir zaman sevmiyorum. Sevdiğim ülkeler de Filistin, İsveç var. Pakistan, ee, daha ne seviyorum? Ben unuttum. Ha, ha hatırladım. Doğu Türkistan. Doğu Türkistan'ı da seviyorum. Bağımsız olmasa da yine de seviyorum. Hı, geçtik. Tamam, hadi. Ulan çok uzun yol ya. Benzin biter, adamları da hemen yeniyorum. Ana! Onların onlar da saklamış ki. Lan açık. Hı. Ha, şu, şu böyle kasıp tepeler yaparlarsa kazanamıyorum ya. Allah Allah. Hadi. Lan benzin bitti. Benzin bitti. Hadi çık. Çık. Benzine geldik. Benzine geldik. Hadi hadi. Hı, benzine vardık. Hadi. Hadi. Hadi takacağım. Arabamda hadi kalem hadi. Hadi hadi hadi. Lan yine mi benzin bitiyor ya? Lan şu turboyu da hemen be benzini yakıyor ya. Daha bir saniyede hemen yakıyor. Var mı öyle bir dünya? Hayır. Hadi az kaldı, geldik geldik. Az dayan dayan. Çok yaklaştık. Hadi. Evet. Evet kazandık. Kazandık arkadaşlar. Havuza atladık. Birinci biziz. Evet arkadaşlar. Altı yarışında bitirip videoyu bitirelim. Tamam. Arkadaşlar canlı yayın videosu çekersem oyun videosu çekebilirim. Canlı yayında her türlü oyunum var. Geri kalan internetli oyunları ben yükledim. İnternetsiz oyunları benim kardeşim yüklüyor. Hı. Gözüküyorum da. Kardeşim geldi. Bekliyor. Ben de burada bekliyorum ya. Yoksa çok sorun olacak. Evet. Hadi az kaldı. Yine yendik. Kazandık. Ulan bir de İsrail var. İsrail sonucu zaten. İsrailliler hep kaybeder. Üç yıl önce hep bize kaybetti. Bir mumdu, iki mumdu, üç mumdu, dört mumdu. Altı bilmiyorum. Hadi. Lan biz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.